Ya ne güzel yaptım ya bunları da la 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 li li
Limi? Limi?
Lili? Ah, ay, ay, başladık mı?
Ne yapıyorsun Limi?
Ah,
Evet, başladık tabii.
ah, merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
<laughs> Ben de burada şey yapıyordum ya, e, fıttırı fıttırı yine kendi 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 kendime bir şeyler bir şeyler.
Ne yapıyordun?
Bak bugün yine bir kodlama öğrenmecesi. <laughs>
Tam olarak ne bu Limi? Yine güzel bir şeyler yapmışsın.
Evet. Bak şimdi e, şu yukarıda hangi renkler var?
Hı. Ee, bakayım. Ye- Yeşil, e, kırmızı, mavi, mor.
Yeşil. Ve evet.
Evet.
Şimdi şurada da yuvarlak, üçgen, yıldız, kare ve kalp var.
<laughs>
Hii, kalp en sevdiğim. E, şimdi e, yukarıdaki e, renklerin buradaki şekillerle eşleşmesindeki aynıları bulup tablomuza yerleştireceğiz.
Hı hı, hı hı.
Ve bunun adı kodlama, biliyor musun?
Kodlama geçen oynadığımız oyun gibi.
Evet. Evet, o da öyleydi. Ee, ben senden yine tabii ki de bir sınıf olduğum için bunları çoktan görmüştüm. Ee, o yüzden ben kodlamayı iyi biliyorum. Ee, hadi başlayalım mı?
Başlayalım Limi? Çok heyecanlıyım. Başlayalım hemen.
Tamam, hadi başlayalım. Sen senin tarafındakilerden, ben de benim tarafımdakilerden e, falan yaparak başlayalım.
Hı hı. E, tamam, ben bu renkleri bu şekillerle eşleştireceğim, değil mi?
Evet, tabloları nereye koyacağını biliyor musun?
E, e, tabii.
Şimdi ben yapayım mı bir tane?
Y- Yap Limi, sen bir tane yap, ben de göreyim.
Şimdi benim en sevdiğim renk e, şey, aman renk demişim ya. <laughs> En sevdiğim şey kalp. Ondan sonra şuradan gideyim.
Hı hı.
Şu mavi kalbi seçiyorum.
Hı hı.
E, ondan sonra tabloya bakıyorum. Kalp nerede? Şurada. Değil mi?
Evet, en altta.
Ondan sonra nereye koyacağım? Bir sonrakini şuraya mı?
E, mavi ise şuna.
Hayır.
Şuna koyacağım.
Evet, işte böyle anladım. Bravo sana. <laughs> Hah, tamam.
<laughs>
<coughs> Şimdi işte böyle mavi kalp, mavi renk, yani buluşması, ortası, kesişimi, yani kesişimi. Bak şu sıranın yukarıdan gelen sırayla kesişimi.
Hı hı. Tamam, bir tane de ben yapayım o zaman Limi.
Bakıyorum.
Mesela ben ben de yıl- yıldızı çok severim.
Bekliyorum. Tamam, sen de. Yıldız yıldız.
Ee, kırmızıyı da çok severim.
Yıldızlar bak. Ay şey. Hı
O zaman şimdi e, buradan şu kırmızı e, yıldızı alacağım ve e, şuradan gelirsem şuna e, kırmızı yıldızı e, koyacağım.
hı. Hı. Evet, nereye? Hı. Hi hi, işte böyle.
Evet, yaptım. Çok basitmiş aslında Limi, biliyor musun?
Evet, e, basit ama çok eğlenceli. Hem de böylelikle e, beynimizin hem sağını hem solunu, üstünü altını falan filan her yerini çalıştırıyor.
Evet.
Hem kodlama çok eğlenceli bence.
Am- Ama Limi şey be, beyin, be, beynimiz kolumuz ya da a- ayağımız, bacağımız gibi e, nasıl çalışacak?
Heh, yine aklı niye takıldı acaba? Dur bakalım. Heh. Heh. Evet. İşte böyle.
Hareket etmez ki beyin.
Olur mu ya? Of Allah'ım gene. Ya Lili, beynimiz de egzersizlerle güçleniyor ya.
Efendim.
Böyle egzersizler, etkinlikler, beynimizi çalıştıracak bulmacalar falan filanlar çözersek beynimiz de çalışır. Beynin çalışmasa elini kolunu nasıl hareket ettireceksin?
Ha, o zaman e, benim babam da sürekli bulmaca çözüyor.
Saçmalama. Ha?
O zaman o sürekli beynini mi e, çalıştırmış oluyor?
Beynini yiyor değil mi?
<laughs>
Evet evet. E, şaka da şey, e, tabii bulmaca çok önemli. E, bu da zaten e, bizim gibi çocuklar için aslında bir bulmaca. Eğlenceli, e, güzel güzel bir bulmaca.
Ha, şimdi daha iyi anladım, değil mi? Bunu yaptıkça beynimiz daha iyi çalışacak. Daha akıllı olacağız, değil mi?
Bravo! Anladınız mı arkadaşlar?
<laughs>
<laughs> Hadi devam edelim.
Hadi yapalım.
Tamam.
Şimdi sonuncusu kaldı.
Evet Limi, ben de yeşil kare.
Kırmızı kare, kırmızı kare,
İkisi de kare. O zaman ben bunu alacağım.
kırmızı, yeşil.
E,
Bir dakika.
ne oldu Limi?
Ya bir dakika, bir dakika.
Ne oldu?
Ya Allah ya. Of.
Ya ne oldu?
Ne olabilir? Arkadaşlar ne olabilir? Her zamanki gibi yine bir yerde kafan karışmış.
A- ama Limi nasıl ya?
Nasıl mı ya?
Nasıl?
Yeşiller nerede?
Yeşiller yeşilde. A- Ama Limi sen yanlış yapmışsın. Kırmızı koymuşsun yeşilin oraya.
Nasıl kırmızı koymuşum?
Evet, ye- kırmızı üçgen, yeşil rengin altına kırmızı üçgen koymuşsun.
He? E sen de yeşil üçgeni nereye koymuşsun?
Yeşil üçgen mi vardı?
Ya şu kareye. Kareyle üçgeni mi karıştırdın ya? Yeşil yeşil diye hemen oraya koyuverdin.
Aa, ben mi yanlış yapmışım?
Evet. İkimiz de yanlış yapmışız herhalde. Hiçbir şey anlamadım. Neyse hadi düzeltelim.
Limi değil mi? Hepsi aynı oldu.
Evet. Hepsi oldu. Çok güzel bir oyunun daha sonuna geldik.
<laughs>
Evet arkadaşlar. O zaman görüşürüz bir sonraki videoda. Kanala abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, lütfen kanalımıza abone olunuz.
Abone, ab abone olun arkadaşlar. Ee, beğenmeyi de unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Ee, bir sonraki oyuna geçeceğiz. Ee, o videoda. Ee, he?
Ya aklıma şey geldi Limi.
Bir şey mi dedin? Ne geldi aklına?
Bir şarkı vardı ya, aboneyle alakalı.
Hangisi?
Böyle şey, e, aboneyim, abone.
Hı. Aboneyim abone, üretleri cebimde, ballı lokma tatlısı, aman hadi hayırlısı.
E, ne dediğinde e, vallahi e, aman hadi hayırlı. <laughs> Abone olun arkadaşlar.
<laughs> Evet, çok güzel aklına getirdin ya şarkıyı.
<laughs>
Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Sizi çok seviyoruz.
Hoşça kalın.